Hoş geldin.
Hoş bulduk. Güzelmiş.
Ne güzelmiş.
Sen zaten güzelsin de. Böyle kapıda karşılanmak, hoş geldin denmesi güzelmiş.
Bak ilk gün diye böyle güzel sözler söylüyorsan sonra hep isterim ona göre.
Yani aslında çok güzel söz bilmem ama bildiklerimin hepsini söylerim. Söz.
Yemek hazır. Geçelim mi?
Yemeği daha sonra yesek. Sen çok aç mısın?
Yo, dışarıdan geldin diye dedim.
İyi.
Kötü bir şey oldu değil mi? Hızır mı ters gitti?
Konunun bizle alakası yok.
Ne oldu ya? Tipiye bir şey mi oldu yoksa?
Tufan bize ihanet ediyormuş.
Öyle şey olur mu canım? O ne demek öyle?
Tufan Altan'la birlikte hareket ediyormuş. Depolarımızın yerini söyleyen, bizleri tuzağa düşüren, içimizdeki hain oymuş.
Bir dakika. Bunu geçen gün rehin almadı mı sınırsız dediğiniz adamlar? Hani Altan'la takas ettiniz. Nasıl Altan'la beraber çalışıyormuş?
Belli ki o da bir planmış.
Buyur. Ateş bize neyse, Tufan da Hızır'a o. Hatta daha da fenası.
Aynen öyle.
Ne olacak şimdi?
İhanet edene ne oluyorsa olacak.
Ya işinize karışmak gibi olmasın da ihanet eden zaten belasını bulmuş demektir. Öldürerek ona iyilikten başka bir şey etmiyorsunuz.
Bu dediğini yapmış olsaydım şu an oğlum yaşıyor olurdu. İhanet eden hep devam eder Emine. Bir kereyle kalmaz.
Eder.